Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte blox fruit oynayacağız. Ee, birazcık oynamıştım ben oyunu. Bu arada bu arkamdaki ne? Köpek balığı kuyruğuna benziyor biraz. Bu arada koyu fruit'ini kullanıyorum. Ee, biri vermişti. Bunu yükselteceğim. kırkıncı levelinde bir tane özellik açılıyormuş. Özellik ne acaba bilmiyorum. Böyle bölüm bölüm devam edecek. Aha. Araba geliyor oradan. Şunları yok ettik. Bu kim? Bu ne ya? Siyah siyah. Mavi mavi. Bu ne ya? Bu ne? Dur. Böyle gerek yok. Şimdi. Ay ya sen. Şu an durduracağım. Ee, sunucu değiştirip sunucu değiştiriyorum şu an arkadaşlar. Değiştiriyorum sunucu. Çünkü sonra da hep aynısı oluyor. Biri geliyor sonra. Öldürdüğüm kişileri hep öldürüyor. Çok gıcık oluyorum. Ee, bir de elli level olduğunda blox fruit açıyormuşuz. Bunu da yapacağım. Şimdi hemen görev alalım. Korsanlar. Şimdi buralara. Bu arada bunlar bana niye hasar veremiyor? Niye acaba böyle koyu bir şey çıkıyor aynı bunun gibi. Neden yaz, yazın yorumlara. Hemen koyu kayalar. Bunlar da güçsüz ya. Bu arada şuradan kılıç alınıyor. Şu an ben almayacağım kılıcı. Zaten fruit'im var. Kullanmayacağım yani. Hı, şimdi hemen vuralım. Bak. Ama ben bunu kırk level yapmam çok uzun sürer. Yani çok uzun sürecek.
Bunu kestik. Yeniden koyu kayalarla. Bir de ben burada gizli bir şey fark ettim. Bak şunu yapalım. Bakın burada bir şey var. Nerede? Burada bir yerlerdeydi. Heh, burada. Lan burada geçiş varmış. Ben buradan atlamıştım. Burada bir şey vardı. yüz elli bin liraya. Dark Step Teacher. yüz elli bin liraya karanlık adım dövüş stilini öğrenmek ister misin? dört yüz yeteneği olan bu dövüş stili. Hem bunu sonra alırız. yüz elli bine şu an alasım yok. Ama biz görev almıştık. Hemen bunlara vuralım. Gelsinler sırayla. Blox Fruit bu birinci bölüm böyle devam edecek. Hemen. Çok güzel. Vurun bana. Bu siyah şeyler çıkıyor ya. <laughs> Çok güzel sesi. Şu özelliği de kullanayım. Ha, diğerleri nerede? İkinci özelliğini açayım da çok güzel olacak. otuz dokuz leveliz, hangisine level vereyim? Ee, blox Fruit'e vereyim, yok ya. Ee, üç tanesini vereyim. Üç tanesini de savunmaya vereyim. Tamamdır, verdik. Tamam, yeniden görev alalım. Korsanlar. Tamam. Bu arada itemslerimde ilkbahar meyvesi de var. Ee, baktığım videolardan koyu daha iyiymiş. Zaten yani ilkbahar meyvesi ne alaka? İlkbahar ne alaka yani? Bak. Ya bu ne ya? Kılıcı var adamın, çok güzel. Saldıracağım ona da. Bu ne? Ya onun da şeyi çıkıyor. He, çok güzel. O boss var burada. He, değişik. Bu ne? Rich mi? Zengin adam. Konuş. Git buradan. Sana ne? Sonra şunu da keselim.
Fruit kaç lira acaba rastgele meyve? Ben birazcık araştırdım bu şeyi. Dostluk öğrendim. O adamdaki siyah şey neydi? Onu da bilmiyorum. Bak. Bu gölge değil mi ya? Gölge olması lazım bence. Doğru aslında ya. Ya bazı meyveler var. Bir tanesi de Shadow diye bir tane meyve var. Ona ben benzetiyorum hep. Hemen dur şunu da keseyim. Sadece bazı meyveleri biliyorum o kadar. Burada ne var? Aha. Bunlar ne veriyor ki? Para verdi. Güzel. Şunları da çağıralım. Sırayla. Koyuyorum. Acaba rastgele meyveler ne çıkacak? Şimdi onu da yok edelim. Hemen vur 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 vur. Uy, çok güzel de. Bu adam ne kadar güçlü. Bunun meyvesi ne acaba? Çok güzel gözüküyor. Bu ne bu arada? Set home point. Point. Bu neydi acaba anlamadım da neyse. Bu ne? Burada kesin sandık vardır bakın. Net sandık. Ya bu arkamdaki şey ne? Açıklayabilir misiniz? Hemen vuralım buna. Oy. Vur vur vur. Vur vur vur. Hadi vur ya. Çok da az vuruyor. Sevmiyorsun ki. Çok güçsüz bence. Kılıç alsam mı diye düşünüyorum ama meyve var bende. Tamam vur vur vur. Aha kırk oldu. Ne oldu şimdi? Ne quest yeni görev açıldı. Buradan mı? Bu ne? Aa kırk. Anladım. Levele göre. Ama bunlar nerede?
Şurada mı? Evet, buradalar. Anladım, tamam. Bunlar kırk beş. Nasıl ya? Ben anlamadım şimdi nasıl oluyor? Bunlar kırk beş, bu nasıl oluyor anlamadım. Ama bırak ya. Vuramıyorum ki. Gıcık kaptım ya. Evet, Brute'yi öldürdü ya. Tamam da bunlar nasıl kırk beş ama öleceğim. Öleceğim. Ha, öldüm. Ay ay. Bunlar bana vurabiliyor mu? Hasar verebiliyor. Nasıl ya? Ne, nasıl verebiliyorlar acaba? Şurada boss mu? Bu ne? Ha, buradan geçebiliyor musunuz? Enerjimden çok az. Nasıl yükselteyim? Burada hiç enerji yok. Dur göstereceğim. Enerji diye bir şey yok. Kılıçla blok sayısını herhalde yaklaş. Yumruk enerji herhalde ondan. Tamam, yükseltirim bir kere. Aha, Duket diye vurdu. Vuramam buna yeniden. Tamam. Ee, tamam, bunu da yok edelim. Vurduk vurduk vurduk. Tamam, canım da bayağı az. Canımı da yükselteyim ben. Hemen vur. Brute. Adı da değişik. Vurduk. on level sonra blocks. Rastgele meyve açabiliyorum. Kaç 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 kaç. Olmadı. Bir tane özellik çok kötü ya. İki özellik olsa mükemmel olacak. Bu siyah şey ne? Aa, buradalarmış. Gelsinler bunlar. Hop. Hop. Havada vurabiliyor musun? Hala kırk levelim. Çok da güzel bir oyun yani.
Ay, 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 ay. Bir de bir şey daha diyeceğim. Doors mu oynayayım sonraki videomda? Yoksa Toilet Tower Defense mi oynayayım? Ee, bunları düşünün lazım. Lazım gelmiyor. Şu arkamdaki şey ne, ne işe yarıyor acaba? Kaç kaç kaç. yirmi beş level. Güçlü aslında. Level arttıkça gücüm artıyordu ya. Bilmiyorum. Hemen vur. Tamam. Öldürdük. Hepsini toplayıp niye vurmuyorum ki? Ama öyle de yakaladıklarında çok fazla vuruyorlar. Bir vuruyorlar zaten ben. Benim canım iki yüz mü ne? Gelin. Hayır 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 ya. Kötü oldu. Hemen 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 hemen. Ay ay ne yaptım ben? Oo, çok fazla vurdular. Gelsenize, bunlar da gelmiyorlar. Ay ay ay. Tamam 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 dur. Burada bounty diye bir şey varmış bu arada. Bounty ne? Bounty şey ya herhalde. Adam öldürdüğünde geliyor o herhalde. Veya level. Bilmiyorum şu an tam. Vur vur vur. Aa, bunlar niye gelmiyor? Vur. Ay ne oldu? Şöyle vuralım. Ay şey hareket etmeyi unuttum. Tamam, vurduk vurduk. Hemen. Hop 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 hop. Şey basalım hemen. Bam. Vurduk. Vur vur vur. Hemen. Yes. kırk üç levelim. Canımı yükselteyim. Canım da çok az. otuz dokuz bin liram var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.